Herkese merhabalar. Bugün 17 Eylül 2021, yanımda çok güzel pırıl pırıl bir araba var. Kia Sportage Black Edition var. Black Edition özel bir seri. Normalde Avrupa pazarına Almanya'da sunulan bir araba ama bize daha yeni geldi. Yeni kasasının gelmek üzere olduğu bir dönemde gelmiş olması da gayet manidar olmuş. Bugün Kia Aldatmaz Esenler'deyim. Çok teşekkür ederim kendilerine. Gayet güzel bir şekilde yardımcı oldular, oluyorlar. Şimdi bir ihtimal Sportage ile ilgili de bir teste çıkma ihtimalimiz de var. Rakipleriyle orada karşılaştırma yapacağız. Sürüş hakkında, konfor hakkında. Öncelikle Elegance paket üzerine inşa edilen bir araç ama Elegance paketten fark olarak en bariz fark LED farlar. Yaklaşık, yani bugünün kuruyla ve fiyatıyla söylüyorum, 20 bine yakın bir fiyat fark ettirebiliyormuş LED aydınlatma olduğu zaman araç üzerinde. Bu da burada standart olarak geliyor olması da güzel bir avantaj. Arkada da halojen ama şeylerimiz LED artı karartmalı aydınlatmalar geliyor. Bunlar da bayağı güzel yani. Arabanın böyle dolu dolu özel bir seri olarak hissettirmesi. Detaylara bakacağız şimdi. Özel bir seri tam anlamıyla hissettiriyor mu hissettirmiyor mu ona bakacağız. Şimdi panjurun üstü içi komple piyano black boyanmış. Piyano black. Altta tampon ekimiz var. O da piyano black. Şu yan şurası, buralar çıtalar normalde krom olarak gelen aksamlar piyano black. Logo karartmalı olarak geliyor. Aydınlatmalar ön arka aydınlatmalar karartmalı olarak geliyor. 225 60 R17 ebatlarda lastikler var. 17 inç jantlar geliyor bu şekilde. Yine piyano black. Yandaki krom çıtalar piyano black olarak geliyor. Tavan rayımız piyano black olarak geliyor. Bu arabadaki farkları ben size kısa kısa bahsetmek istiyorum. Ben de heyecanlıyım. Bu arada 4,5 metreye yakın bir ebatta, hani biraz böyle Sportage'in ben ufak olduğunu düşünürdüm ama gerçekten ufak değilmiş ebatlara falan bakınca. Yine burada logo piyano black, yazı piyano black. Elektrikli bir bagajımız yok. Geri görüş kameramız var. Bagajımız oldukça genişmiş aslında baktığınız zaman ebatlara. 480 litre. Ve altta ilk yardım kiti, çantalar, mantalar koyabileceğiniz bir alan. Yanda ne böyle ceplerimiz, beyaz ışık kullanılmış burada. Koltukları da yatırdığınızda tabii ki 1000'in üstüne, 1200 litrelerin üstüne bir çıkabiliyorsunuz. Onu söylemiş olayım.
Onun haricinde bak mesela şu plakalık vurur normalde çoğu arabada lak diye vurur ama bunda vurmaması, her ne kadar hani sert kapatırsan kapat vurmaması beni çok cezbetti. Bir Kia'ya doğru böyle bir gelmemi sağladı açıkçası. Arka kapı içlerine baktığımız zaman genel anlamda sert plastik ve ufak bir kısım piyano black, ufak bir kısım deri kaplama olarak karşımıza çıkıyor. Deri kaplamanın üstü dikişli. Burada sadece bir tane 500 milimlik su koyabileceğimiz bir alan bulunuyor ya da işte koladır, fantadır, kutu kola falan koyabileceğiniz bir alan bulunuyor. Koltuklar bayağı yatık. Ortada bir kol dayanağımız bulunuyor. Isofix desteklerimiz bulunuyor. Koltukları rahat. Baş diz mesafesi anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Daha demin bindim ama şu anda tekrardan vakit kaybı olmasın diye göstermek istemiyorum. Burada hani benim boyum aşağı yukarı işte 1.65-1.70 arası bir boydayım. Diz mesafem rahat şuraya kadar falan, şuraya kadar falan bir şuradan şurası şu mesafe diz mesafemde. İşte şu mesafelerde baş mesafem falandı galiba. Öyle hatırlıyorum. Hani ama gayet başarılıydı. Koltukların yatık olması böyle daha böyle rahat olmanızı sağlamış. Hani arabada otururken mayışıp uyuma ihtimaliniz var. Tabii yol konforunu bilmediğim için ben böyle konuşuyorum. Belki daha farklı deneyimler elde edebilirsiniz. Ortada USB ve soket girişimiz var. Bir tane klima menfezimiz var. Çift yönlü. Onu da görmüş olduk. Göstermiş oldum size. Şimdi şöyle yapalım ve arabanın ön tarafına gelelim. Ön tarafında kaptan köşküne geldiğimiz zaman arkadaşlar telefon koyma yerine ayrıca oraya bozuk para vesaire de koyabiliyorsunuz. Öyle bir alan yapmışlar. Koltuğu ben birazcık dik öne almışım. Şu plastiğe değiyor, alttaki plastiğe. Onun haricinde direksiyon ayarına baktığımız zaman derinlik, derinlik, yükseklik ayarı vesaire var. Şuradan kilitliyorsunuz. Şu an direksiyon benim için güzel. Katlanır aynamız var. Şu anda açık değil. Kontak basmadığımız için. Yanda yine deri kaplamamız biraz var. Sert plastik ağırlıklı ve piyano black detay ağırlıklı. Kapı içleri tabii ki ön tarafta daha geniş arka tarafa göre. Otomatik far sensörü, yağmur sensörü var. Bunlar gayet güzel. Deri direksiyon bütün paketlerde standart olarak geliyor. 5 paket olarak sunuluyor Sportage şu anlık. Live vardı. Cool var. Elegance var. Black Edition var. Prestige var. 5 paket. Live, Cool, Elegance, Black Edition, Prestige. Bu arada 7 ileri DCT çift kavrama bir şanzıman sunuyor Kia burada. 1.6 136 beygir. İşte Accent Blue'dan tanıdığımız, Cerato'dan tanıdığımız, diğer modellerden tanıdığımız bir şanzıman motor ikilisini görüyoruz. Güzel bir ikili bu arada, onu da söylemiş olayım size.
Onun haricinde şuradaki konsolda bir piyano black hakim. Güzel. Buradan radyoyu açmamız gerekiyor normalde multimedya ekranını, fakat açamıyoruz. Şu anda muhtemelen ya kontak kapalı olduğundandır ya da PDI yapılmadığındandır. Bilmiyorum PDI'nin yapılıp yapılmadığını. Burada satin krom etrafı olan ve 2 adet bardak alabilecek, şişe alabilecek alan yapılmış. Güzel, birine küllük konulmuş. O da güzel. Bunu dızlayalım. Burada bir gözlük koyma alanımız var. Kararan iç dikiz aynamız mevcut. Onun da avantajını bugün yaşamak istiyorum açıkçası. Araç müsaitse bir test yapma ihtimalimiz de var. Koltuklar deri değil ya da yarı deri gibi bir koltuk değil. Tamamen kumaş, doğal bir koltuk. Şöyle baktığımız zaman, şöyle oturduğum zaman gayet rahat bir araba. Hani şurası konsol, hafiften bir şoföre dönüklüğü var. Hafif ama böyle iCockpit kadar bariz olmasa bile hafif bir dönüşü var. Bu da güzel gözüküyor. Hani göze hoş gözüken bir kokpit olmuş aslına bakarsanız. Tabii ki yeni kasa Sportage geldiği zaman da, geleceği zaman da videosunu yine çekeceğiz. O benim size buradan sözüm olsun. Bunu da öncesinden yayınlayalım. Otomatik dijital bir klimamız var. O da güzel detaylar. Far sensörü, yağmur sensörü işte vesaire, onlar da güzel detaylar bu arada. Sesli komut asistanımız var. O da güzel bir detay. Şimdi abi deri bir kolçağımız var. Deri kolçağımız bu arada. İçerisi de böyle bir alanımız var. Böyle çok geniş değil ama çok da dar değil. Böyle hani orta seviyede bir göz var içeride. Onu söylemiş olayım. Torpidomuz da yine orta seviye, öyle çok aşırı büyük ya da aşırı küçük ufak bir torpido değil. Onu söylemiş olmak istiyorum. Ön arka park sensörü var. İşte şerit takibi vesaire vesaire de var. Bunları söylemeye gerek yok. Aracın dışına tekrardan bir bakalım. İşte auto hold, sürüş modları, park sensörü kapama, bir de eğimde giderken hızınızı sabitleme, elektronik park freni, onları orada gördünüz. Böyle bir göstergemiz var. Hayalet bir gösterge değil. Cam tavanımız da var bu arada. Cam tavan arka koltuğun, hani arka yolcuların kafalıklarına kadar giden bir cam tavan görüyorsunuz. Bu da bayağı geniş bir alan sunmuş oluyor, göstermiş oluyor aslında size. Şöyle ışık içinde görüyorsunuz kapı aydınlatması. İşte jantlar, detaylar, krom detaylar, piyano black, böyle şık bir araba. Bak abi araba güzel duruyor. Orada mesela normal versiyonun şeyini görüyorsunuz.
Panjur, krom detaylar vesaire burada bu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kia içerikleri isterseniz yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Instagram'dan da mesaj atabilirsiniz. Oradaki mesajları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Eğer ki teste çıkamazsak ki vedalaşma olsun bu.